Halil Konakçı erkekler kadından üstündür diye bir konuşma. Videonun bir kısmı bu. Diyorlar ki videonun tamamını izle. Ya hayır, videonun tamamını falan izlemeyeceğim. Videonun tamamını izleme mecburiyetinde mi insanlar? Artık bunu öğrenemeyecek miyiz? Hayır, konuşurken, çok kalabalık kitlere konuşurken konuşmacının, madem şimdi hani diyorsunuz ya Halil Konakçı kadar biliyorsunuz ya, şimdi bak bakalım şimdi. Biraz konuşalım o zaman. Erkek kadından üstündür. Tamam, konuşalım. Bir, her doğru her yerde söylenir mi? İki, o dediğin doğru üstün, kavvamiyet, yani Kur'an'daki kelimeyle kavvam, ki ben bunu öğreneli tam 30 sene oldu. Üstüne ne koydum 30 seneye özür dile diyen, sen ne biliyorsun diyenler kendi kafalarını düşünsünler. O kavvamiyet şimdi kullanılan üstünlük mü? Üst. Yoksa el kavvam. Başka bir şey mi o kavvam? İle şimdiki üst, alt. Aynı mı acaba? Şimdi o çok bilenler özür dileyecek misin diyenler bakalım şimdi benden nasıl özür dileyecekler. 3. Bazen hakkı hayrı murad edersin, fitneye sebep olursun. Ya ülkede kadına şiddetten geçilmiyor zaten. Şimdi bütün dünyada var bu zaten, Türkiye'de değil sadece, Mısır'da görmüşsünüzdür. Kadını caddenin ortasına doğradı adam. Niye? Evlilik teklifini kabul etmedi diye. Nadia Eşref'i, öldürülen kadın ismi bu. Adel, herhalde katilin ismi, yanlış hatırlamıyorsam, sokağın ortasında paramparça etti. Şimdi bu meyanda bizim konuşmamız gereken şeyler ne? Daha önce de ben bunu söyledim, yayında yaptım. Kadına daha fazla şiddeti gösteren kesim neresi? İtikadı, imanı düzgün, genelde mukaddesatçı, milliyetçi, vatansever. İstatistikler ortada, gidin bakın. Kadınlar Allah'ın bize emanetidir, doğru. Emanet kelimesini kabul etmiyorsa ne olacak? Hadi sen bana, ben hocam ben cami kürsüsünde değilim, ben halkın içindeyim. Ben İstanbul'dayım, ben İzmir'deyim, ben Ankara'dayım, ben her yerdeyim. Ben Kadıköy'deyim, ben Beşiktaş'tayım ama ben Fatih'teyim. Ben Üsküdar'dayım, ben Ümraniye'deyim, ben Beylerbeyi'ndeyim, ben her yerdeyim hocam. Ben buradan bir hutbe irade ederim buradan. Bir vaaz veririm ben, aman ya Rabbi, takipçi kitlesine katlarız. Başka türlü de yürürüz. Ben yapamam bunu, öyle değil çünkü. Bizim halkın gerçeklikleriyle işimiz olacak. Dini anlatacaksın ama halktaki karşılığını, karşındakini bileceksin. Neden kadınlar bize Allah'ın emanetidir diyen bizler daha kadına sertiz? Veya bizim eşimiz tesettürlü veya açık, o önemli değil. Açık derken başı açık. Yani teşhirciler vardır bir de.
Yani insanları şunu bir öğrenelim. Kadınları giyimi biçimi açısından üçe ayırabilirsiniz. 1. Açıklar. 2. Tesettürlüler. 3. Teşhirciler. Teşhircileri açık veya kapalı sınıfına koyamazsınız. Teşhircilik ruh hastalığıdır ve karaktersizliktir. Yani bir kadın bir yerde oturduğunda baldırları, çatalı, o hatta yeri geliyor işte mahrem yerlerinin görünmesini istiyorsa burada hem kliniğin konusudur hem karakterin kalitenin konusudur bu. Çünkü normal sağlıkta bir kadın bunu eşinin seksüelite, cinsellik, yakınlaşma, mahremiyet esnasında görmesini ister. Ruh dengesini, psikolojisini düzgün sağlayan bir kadın kocasının ona baktığındaki şehevi hislerini hiç tanımadığı erkeklerin baktığında hissetmesini istemez. Ha erkeklik DNA'sını öldürmekten bahsediyorsunuz da bilim oraya gelmedi. Bunun bir zaten LGBT'leştirme faslı olduğunu daha önceden çok açık uzun uzun anlatmıştım ben. Yani gözü alıştırma ve sonunda karşı cinsi artık bir şey hissetmeme. Ben açarım, sen baksan da bir şey hissetmeyeceksin, bakmayacaksın ulan. Bunun da devamının Batı için ahlaksızlaştırma değeri taşıdığını, bu amaçla bu stratejiyle yürüdüklerini ve Rusya ve Çin yani Maoculuk, komünizm, sosyalizm açısından da kadının cinsiyetsizleştirmesi, yani kadın erkek olmaması, çünkü komünel sistemde kimliksizleştirme var. Komünel sistemdeki kimliksizleştirme ile ABD'de ve Kanada'da ortaya çıkan özellikle işte üçüncü nesil feminizm, işte third party feminizm diyorlar ve third generation feminizm. Oradaki queer meselesi, yani LGBTIQ diyor ya, o Q, queer, o kimliksizleştirme ile o kimliksizleştirmeyi global dünya, evrensel dünya dini için beraber kullanıyorlar. İnanılmaz derin konudur bu. İşleyen hiçbir yer göremezsiniz bunu buradan başka. Bunu işlememizin nedeni de sol üstte Analiz TV yazması, altta bize destek olduğunuz için. Bunları kimse işleyemez. Bunlar çok tehlikeli sular. Şimdi Halil Konakçı'nın söylediği şey bu anlamda sıkıntılı. Çünkü Halil Konakçı'nın söylemesi gereken şey, ha geri kalanında demiştir, %100 inanıyorum ben. Yani Halil Konakçı'yı ben tanımam da zaten, ben şurada bir aydır iki aydır ismini duyuyorum ben. Herhalde meşhur olması daha yeni herhalde, bilmiyorum, tanımıyorum. İnşallah Allah yolunda mücadele ediyordur ve inşallah Rabbim yardımcısı olur. Selam olsun buradan tekrar ikinci kez. Mevzu bu değil. Mevzu şu. Geçen gün bir dostumla konuşuyoruz, oradan anlatayım ben size. Biz neden sakin olamıyoruz? Yani bu toplum neden rehabilitasyon isteyen bir duruma geldi?
Ya arkadaşlar, vallahi çok derin konu ama bir iki cümle değineceğim müsaadeniz varsa. Erkeğin kadına nazik davranmasının sebebi eğer Allah dedi diyeyse, peygamber veda hutbesinde aleyhissalatü vesselam dedi diyeyse o iş olmaz. Çünkü bir gün bir sahabe ağlıyor, Hazreti Ebu Bekir görüyor, diyor ki, dikkat buyurun lütfen. Diyor ki ne oldu? Ben galiba münafık. Niye? Çünkü imanım iniyor ve çıkıyor benim diyor. Nasıl diyor? Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda otururken, Allah Resulü'nün yanında otururken imanım bambaşka türlü. Ama onun yanında ayrıldığımda, uzaklaştığımda diyor imanımın azaldığını hissediyorum diyor. İşte Hanzala münafık oldu mesela. Hazreti Ebu Bekir diyor ki vallahi ben de böyleyim. Yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Ebu Bekir'di. Beraber gelin bunu Resulullah'a soralım. Gidiyorlar diyor ki Hazreti Muhammed'e yani biz böyleyken böyleyiz. Bu ne? Bu normal diyor yani. Unuttum nereden aklıma geldiğinde siz benim yanımda olduğunuz gibi eğer caddelerde, sokaklarda yürüseydiniz eğer insanlar değil melekler sizinle musafaha yapmak için sıraya girerlerdi. O mümkün değil diyor yani. İman her zaman için aynı kalmaz. Yani dardayken, sıkıntıdayken niye sadece farz namazları kılın diyor Hazreti Ali Keremallahu Vecih. Neden? Şimdi bir sürü örnek sayarım ben bununla alakalı. Ya sadece bu olamaz diyorum ben. Yani basit şeriattan dolayı değil mi? Yani Allah öyle emrettiği için kadına iyi davranılacak değil mi? Yani Allah onu yarattı ondan dolayı. İmanın düştüğü bir zaman rast geldi. Karşındaki kadın da Allah'a küfür etti. Veya Allah'ı hakir gördü. Veya İslam'ı hakir gördü. Ya başlarım şeriatına ya. Yeter bize çektirdikleri sene. Başlarım senin dinine imanına be. Münafık gibi bir şeysin be köpek. Dedi. Hadi. Öyle kolay öyle hutbeden öyle konuşmak. Hadi. Ben seninle aynı Allah'a tapmıyorum. Senin dininin de Allah belasını versin dedi. Hadi. Namazında tesettürlü karın. Kavga çıktı evde. Hadi. Ya bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani bu dediğim burada bırakacak değil. Bir şey sonu var bunun. Biz random yani giriş kodlama olarak şunu bir kere yerleştirmemiz lazım kafamıza. Bizim kadınlara vurma gibi bir hakkımız yok. Yani böyle bir menü yok hocam. Tabela yok. Kur'an'da darabe dedi diye girersen sıkıntı çıkar hocam. Şimdi Kur'an'da kavvam dedi diyor. Diyorum ya ben. Müslümanlar sosyolojik mastürbasyon yapmayı bıraksınlar. Teolojik mastürbasyon yapmayı bırakın. Bizim söylediğimiz şey şundan ibaret. Kur'an'da bu vardır diyerek herhangi bir konuşmayı açtığınız vakit Kur'an'da olan diğer şeyler önünüze getirilir. Bununla ilgili eğer transpozisyon bilginiz yoksa bir daha transpoze, yani o dönemde o çağda inmiş olan ile 14 asır ola farklı bir coğrafyada farklı bir zaman diliminde olan şey arasında biraz bir transpozisyon, yani makasıd-ı şeriye uygun olarak Kur'an-ı Kerim lafız mana maksat üçgeninde anlamaktan acizseniz eğer, direkt buraya Halil Konakçı izlesin.
Dolayısıyla sizin vaaz verdiğiniz vakit ortada kalırsınız. Yani oradan birisi kalkar der ki hocam Kur'an'da kavvam var, elhamdülillah, amenna ve sadakna. Duyduk ve itaat ettik. Ancak Kur'an'da hanımlarınızla anlaşmadığınızda yatak ayırım var. Halbuki bu yatak ayırım biliyorsunuz kadına eziyet değildir, erkeğe eziyettir. Cinsel olarak erkek yatak ayırdığında sıkıntıya düşer, kadın düşmez. Kadının 4 ay olduğunu biliyorsunuz Hazreti Ömer menkıbesini hatırlatırım ben. Kur'an-ı Kerim'de zaten iddet müddeti vesaire gibi şeylerden de onunla ilgili atıflar vardır. Hocam yalnız bu yatak ayırma için teaddüdü zevcat gerek. Yalnız siz erkek kadından üstündür Kur'an söylüyor diyorsunuz. Yalnız erkek ikinci kadını almalıdır, evlenmelidir. Üçüncüyü, dördüncüyü de almalıdır demiyorsunuz hocam. Neden demiyorsunuz? Diğer yandan ikinci eşi alacak ki dişi dişi çivi çivi söker hadisesinden devamla kadın bir yanlış yaptığında öyle mi? O zaman bu gece seninle seks yapmayacağım. Üst üste tekrar dün gece yaptığım gibi yine karımla beraber olacağım diye. Tekrar onun gitsin, sonra üçüncü sırada mesela iki eşi ise tekrar ona devam etsin, böyle mi hocam dediğinde ne cevap vereceksiniz? 2022 senesinde konuşacaksınız bunu. Ne cevap vereceksiniz? Ha, sen dersen ki Kemalistler dost tutuyorlar. Biz Müslümanlarız, biz dost tutmayız, ikinciyi alırız dersen eğer neler olacağını görürsün hocam. Biz onları denedik, biz eskiyiz hocam. Oradan biz çıktık hocam. Çünkü şu anda monogami yani dediğimiz mevzu var, tek eşlilik var. Yani hatta Mustafa Öztürk çıktı, Anadolu'da iki eşlilik olmaz, o Kur'an zamanında olan falan şey bile dedi hocam yani. Bunlar denilen şeyler düşün. Kur'an'da var ama hayatta olmaz denilen şeyler var hocam. Hadi diyelim ki yatak ayıramıyorsun kadına ceza vermen için. Hatta bambaşka bir şey daha söyleyeyim yani Müslümanlar birden fazla eş almanın hükmünün ikişer, üçer, dörder tane alabilirsiniz denilen ayet kelimeye istinad ettiğini, bunun burada vücut bulduğunu düşünürler. Halbuki daha da kuvvetlisi yatak ayırındır. Yani kadın serkeşlik ettiğinde, sizin sözünüze uymadığında gibi yatak ayırın. Yatak ayıramıyorum. Kadın zaten belki ondan şımarıyor. Nasıl olsa ikinci eş yok. Neden? Türklerde böyle. Ruslarda, Rus kadınlarında eşim beni aman aldatmasın, ben de mutlu olsun var. Arap kadınlarında zaten silme teaddüd zevcattan dolayı çeyizlerine dansöz kıyafeti koyup aman ben 7/24 eşime yemeğinden bilmem neyine kadar böyle var. İsim ver mesela başka ülkenin hanımlarına bir şey soru sorduğunda hayır öyle olmayacak. Peki tamam var, kesinlikle kavga yok. Ama Türkiye'ye geldiğinde feminizm, neofeminizm, feminizm de değil, üçüncü parti nesil. Yani evlenme, kadını hamile bırakma cinayete kasıttır. Adam öldürmeye taammüden diyerekten giden verilen davalar mavalar. Hocam şimdi konu Halil Konakçı hocam yani veya savunanlar dünya gerçeklerinden uzak şekilde hareket edemezsiniz. 1-0 olsun bizim olsun diye tarikat içerisinde top döndürebilirsiniz. Vaazlarda öyle çok hoşa gidecek şekilde konuşamazsınız. Konuşabilirsiniz, evde karşılığı yok, hayatta karşılığı yok. Devam edersen eğer, hocam sen erkek kadından üstündür diyorsun. Kur'an-ı Kerim'de öyle söylüyor. Yalnız Kur'an'da kadını darp edin diyor. Darbe o anlama gelmiyordu. Canım benim. Darbe o anlama geliyor.
Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iddia edilir ki o, taşımıyorum ama girmek istemediğim halde söylüyorum. Hani şurasına şöyle vurun veya Kur'an'da da hani incitmeden şurada gibi imalar var. Yani kadına bir vurma var. Hocam bak günümüzde nasıl biliyorsun? Kadını kolundan itiyorsun. Sana inanmıyorumla beraber çocuklarını gasp ederek silah zoruyla 1 milyon 500 500 polis asker 1 milyon silahlı erkeği arkasına alarak senin çocuğunu, öz çocuğunu alıp gidiyor. Bak sadece ekimoz yani hemen gidiyor 15 gün bir ekimoz, bir morluk. Ya git dedim sana başından diye tutun sıktın ya hocam. Hop 3 çocuk gitti hocam. Sıktın 3 çocuk hocam. Anladın? Günümüz öyle. Şimdi bundan haberleri olmayanlar, saliha kadınlara rast gelmiş olanlar, evin içinde sıhhat, afiyet ve bereket olanlar çok konulardan uzaklar. Diyorlar ki Halil Konakçı'dan özür dile. Ya siz hayırdır? Siz hayırdır? Dön başa transpozeyi konuşmamız lazım. Dön başa yayının önceki bölümünde olduğu gibi istatistikleri konuşmamız lazım. Tamam. Öyle değil. Hocam yuvalar ayrılıyor. Hocam boşanmalar var. Hocam çocuklar annesiz babasız kalıyor. Allah'ın size emanetidir diye tek parça olsun diye tekrar söylemek zorunda kalıyorum. Allah'ın size emanetidir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesi, yani Mekke bitmiş, Medine bitmiş, Medine'nin sonunda veda hutbesi. Hey hey! Mekke'siz Türkiye'yi Medine'nin dibini anlatırsan, Medine hüküm ayetlerini anlatırsan böyle olur. Sen karşında Mekke dönemini yaşamış Şibi Ebi Talip kayalıklarında bir lokma ekmeğe muhtaç kalmış bir halk mı var senin karşında? Mekke akademisini bitirmiş mi Türk halkı ki sen kalkıyorsun erkek kadından üstündür? Denge yapmamız lazım. Denge, denge. Kadınlar erkekleri dövüyor olsalar, şiddet olsa, bıçaklamalar olsa, şu olsa, bu olsa vesaire. Ya benimsin ya kara toprağın mantığını bir bitirelim. Biz bunlara yönelelim hocam. Erkek kadından üstündür video. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani ne diyeceğimi şaşırıyorum. Ya erkek kadından üstündür <laughs> deniyor. Bak bir daha anlatıyorum. Onun sebebi olarak Kur'an'da iki tane şey söylenir. Bak güzel güzel tebessümle anlatıyorum hocam. Bir tanesi, çünkü o da zaten hoca da söylüyor onu. Selam olsun üçüncü kez. Yanlış anlama olmasın diye kendimi paralıyorum. Yani aman fitneye sebebiyet vermeyelim. Halbuki hutbenin kendisi fitneye sebebiyet verecek şekilde. Yani yanlışa sebebiyet verecek şimdi. Şöyle. Çünkü o sizin önünüze yemeğinizi koyar. Yani yemeğinizi verir. Erkek çalışır. Evin rızkını temin eder, getirir. İkincisi de evin güvenliğini sağlar dinliyor. Hocam Zaten kadın diyor ki ben boşansam da nafakayı alırım ben zaten diyor. Sen olmasan da sığınma evi var giderim diyor. Zina kapıları sonuna kadar açık. Zinanın haddi yok. Yani şeriatın olmadığı yerde hadler kalkar. Siz medeni hukuk 1926'dan bu döneme kadar ülkeyi ifsad etmiş. Siz bu medeni hukuk cariyken, geçerliyken kalkıp erkek kadına üstündür dediğinizde dualizme geçersiniz. Bu iş pluralizme gider. Bunlar derin konular. Bunlar cami hutbelerinde bağırarak çözülecek konular değil. Ömrümüzü verdik. Bir durun. Benim de söylediğim şey budur. Dinleyenler de takipçilerim de bilsinler. Bu konu derin konudur. Bak ne dedim? Makasıd-ı şeria var, transpozisyon var, transpoze var, lafız, mana, maksat üçgeni meselesi onlar var. Daha bir sürü konu var. Olmaz. Sen Kur'an-ı Kerim dedin miydi? Kur'an Resul'ü işaret ediyor. Resul sahabeyi işaret ediyor. Adam oradan sahabeyi alır. 200 tane iyimser hesaplamayla 70-80 tane hanımla beraber olan sahabeyi ağzıma almam. İddiam iftiram belli değil ama maalesef Şii Sünni kaynaklarda hepsinde var. Önüne koyarlar. 65 yaşındayken 14, 15, 18 yaşında evlilikleri önüne koyarlar. Bunu yapmayın. Bunun son kullanım tarihi tükendi. Bu konuşma biçiminin, bu vaaz biçiminin son kullanım tarihi bitti hocam. Allah Timurtaş Uçar hocalara rahmet eylesin. Allah bütün anlatan alimlere rahmet eylesin. Ama sene 2022 karşınızdakinin kitlenin nabzını bilmezseniz eğer 1-0 olur, sizin olur. Öbür tarafta adam internetten sana 5 tane golü çakar devam eder hadi der. Sen tarikat yuvalarında güzel evliliklerinde devam et ama senin zaten toplamın 3-5 milyon kişi, Türkiye 83 milyon, dünya 1.8 milyar. İstemez mi ki gönül saadeti, asr-ı saadet dönemi olsun, erkek kadından üstündür tabii, şu olsun tabii tabii ister. Erkeğin kadından üstün olduğu dönemde Hazreti Ayşe anamız inen ayet üzerine biliyorsunuz. Hazreti Zeynep'le evlenme ayeti üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hayır diyor, Allah da hep senin istediğin ayetleri indiriyor Muhammed diyor. Bakın hocam, bakın hocam bunların hepsi internette var. Daha neler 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 var. Bir girersek, özel sohbet edersek daha iyi anlaşılır. Benim Halil Konakçı'nı alenen söylediği için ben de alenen sosyal kürsü vesaire bilmem ne sahibi olduğumuzdan dolayı bunu anlatmak istedim ben. Bu damardan gitmeyin. Yani ben şahsi kanaatimi söylüyorum. Daha ziyade yüzleşme dediğimiz konuya önem verilmeli. Yani Müslümanlar, ya ben Müslümanım, Allah Resulüne itaat ediyorum, ben Kur'an'ı benimsiyorum, ben hala nasıl eşime ya işte defol git şuradan ya hayvan diyorum veya atıyorum. Bir cümle yazıldı kaç dakika gitti değil mi? Doğru mu? 1 saat 22 dakika gitti. Bir saatimiz gitti net. Bir cümle. Bir hadsizlik. Halil Konakçı'dan özür dileyecek misin?
Anladın mı? Ama bunu ben o kadar çok yaşadım ki sayısız konferansımdan sonra gelip de biz böyle bilmiyorduk. Biz seni televizyonda başka konular konuşurken görüyorduk. Hakkını helal et. Sayısız vallahi ve billahi. Yapmayın. Tipini beğenmedin sarışın mavi gözlü. Şudur, kimseyi küçümsemeyin. Hayat bana bunu öğretti ya. Kimseyi küçümsemeyin. Ha, yarım kalan şeyi tamamlayayım, özür dilerim ben. Yüzleşme daha güzel. Ben Müslümanım ama eşime neden sert davranıyorum? Elin Kemalisti ateist, istersen oradan git. Elin Kemalisti ateisti bile eşini tırnağına dokunmuyor. Ya hadi be Allah'ını seversen diyor misal. Sırf surat yaptığı için bile kırmızı gül çiçek tak rakı içiyorsa akşam rakı sofrası yapıyor. Ben de eşime sertim. Sert olduktan sonra nasıl olsa çocuklar var, eşek gibi sofra hazırlayacak, orada ben buna barışırım. Akşam da işimi görürüm diye neden bu kestirmelerdeyiz diye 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 daha bir sürü, Allah hepinize nasip etsin. Bunları yaşamadan insan değişmiyor. İnsanın evvela yüzleşmeyi yaşaması lazım kendisiyle. Bunu işleyen yok. Theta healing falan filan kazıma mazıma enerji işleri onları anlatıyorlar. Orada doğruluk payları varmış. Evvela bir kazıma yapmamız lazım. Evvela ümmetin kendisiyle yüzleşmesi lazım. Bunun için iyi alimlere ihtiyacımız var. O alimler de çıkmazlar, orada para yok çünkü. Şöhret yok. Popülizm yok.